Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl gidiyor işler?
Şükür iyi.
Bu şimdi ne köftesi böyle?
Bu köfteci Yusuf'un köftesi.
Köfteci Yusuf'un köftesi diyorsunuz. Evet. Ne kadar pişiriyorsunuz böyle, ne kadar
Bir yarım hadi.
Bir yarım baba, bir yarım.
pişiyor?
Bir yarım. Sadece
3 saat, 3,5 saatte bir şey şu.
Evet. 3,5 saatte kızarıyor.
Evet.
Bir yarım.
Bu kendi sarımınız mı?
Hayır. Balıkesir'den geliyor.
Evet, Balıkesir'den geliyor. Bu ne kadar da pişiyor böyle?
Koy. 3-5. Neyse işte. Şimdi pişer o ya.
Evet.
Ateş başıma vurdu vallahi, aklım başımda değil.
<laughs> Sıcakta da zor oluyor tabii. Ağustos sıcağı bir de en sıcak günler bunlar böyle.
Çok, çok sıcak. Yani.
Yılın en sıcak günlerinde yapıyorsunuz bu işleri. Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
12.
10, 12 yıldır.
2.
Kokoreç, döner.
Evet. Döner yok bizde.
Döner yok. Köfte.
Köfte. Sucuk.